Bir ebeveyn olarak çocuğumun daha iyi bir öğrenim görmesi üzerine yaptığım çalışmalarda aklıma takılan bazı soruları uzmanlarına sordum ve yanıtları da sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda ele alacağımız soru, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaya koymuş olduğu müfredat ve kaynakların ötesinde çocuğumuza neleri öğretebiliriz, hangi kaynaklardan ve nasıl öğretmeliyiz? Bu videoda sorumuza cevap verecek olan eğitim uzmanımız Doktor Ayşegül İşlekeller Bozca. Merhaba hocam. Ne dersiniz? Çocuğumuza Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu müfredat ve tanımlamış olduğu derslerin dışında başka dersler öğretebilir miyiz, öğretmeli miyiz? Eğer öğretirsek, öğretebileceksek bunlar neler olmalı ve hangi kaynaklarla nasıl öğretmeliyiz?
Merhabalar hocam. Gerçekten çok önemli bir e, konu. Önemli olduğu kadar da kafa karıştırıcı e, konulardan biri bu. E, çocuklarımıza evde öğretmeli miyiz, neyi, nasıl e, öğretmeliyiz e, soruları. Pandemi dönemiyle e, çocuklarımız bir dönem e, olan derslerinin neredeyse tamamını evlerde ekran başında almak zorunda kaldılar. E, bu dönemde velilerimiz tabii ki bunun programlanması çocuklara hem teknolojik olarak e, hem de derslerinin ilerleyebilmesi için destek oldular. E, bir nevi aslında e, bir koçluk, öğretmenlik yaptılar evde velilerimizde. E, bu noktada e, evlerde biz bundan sonraki dönemde neyi çocuklarımıza nasıl öğretebiliriz? Ee, okul derslerinin içinde halihazırda olmayan e, çeşitli e, ders içeriklerini eğer ki hem çocuğumuzun e, ihtiyacı olduğunu e, düşünüyorsak hem de hayat e, tarzımızın ihtiyaç, buna ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsak e, bunları planlayabiliriz. Bunlar neler olabilir? E, yaratıcı ve eleştirel düşünme becerileri, e, mantık, teknolojinin doğru kullanımı, tabii ki e, matematik, fizik, edebiyat gibi derslerde eğer ki bu alanlarda yeterliğiniz e, olduğunu düşünüyorsanız, araştırma yapıp geliştirebilecekseniz kendinizi, evet bu anlamda kendime güveniyorum e, diyorsanız tabii ki e, bu dersler de olabilir. E, bunun yanında yaşam becerileri, gerçekten sağlıklı beslenme, e, yemek hazırlayabilme, e, bitkilerin tanınması, bitkilerin e, doğru yetiştirebilmesi gibi e, çeşitli içerikler, stres kontrolü e, gibi ders içerikleri hazırlayabilir e, velilerimiz. Bunun, e, bunlarla ilgili çeşitli üniversitelerin e, aslında online e, programları var. Bu programlardan e, destek alabilirler. E, bu programların e, Öne çıkanlarından biri Johns Hopkins Üniversitesi'nin çocuklar için hazırladığı yaz programları var. Bu yaz programlarında hafta hafta ders içerikleri, çeşitli etkinlikler çocuklar için planlanmış. Bunları rehber alabilirsiniz kendinize. Bu noktada çeşitli, mutlaka tabii çeşitli kaynaklar edinmeli, güncel bilgileri takip etmelisiniz. Yeterli donanıma sahip olduğunuzu hissettiğinizde birlikte planlamanızı yapıp evde kendi derslerinin dışındaki vakitlerde bu eğitimlere de başlayabilirsiniz. Burada özellikle değinmek istediğim çok önemli bir konu var. Burada anne baba rolünden çıkıp öğretmen rolüne girmek ve eğer ki bu rolü uzun sürede devam ettiriyorsanız bu anne baba çocuk arasındaki ilişkileri olumsuz etkileyebilir. Tabii ki çocuklarımıza ihtiyaç duyduğunu düşündüğümüz alanlarda ve daha da ilerlemesini istediğimiz noktalarda tabii ki yeni konular öğreteceğiz, günceli biz de takip edeceğiz. Öğrenme deneyimini biz de onlarla paylaşacağız, ona ortak olacağız. Ama burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta çocuklara rol karmaşasını yaşatmamak. Yani anne baba rolünden, ebeveyn rolünden tamamen çıkıp bir öğretmen rolünü evde sanki bir öğretmenmişçesine hareket etmeyi, kendimizi bu role kaptırmamak gerçekten çok çok önemli. Bir diğer noktada çocuklarımıza bunları nasıl öğreteceğimiz. Eğer ki dersler çocuklarımızı hayata hazırlamak için varsa ders içeriklerimizi, ders planlamalarımızı da çocuklarımızın hayatının içinden olmasına dikkat etmeliyiz. Öğreteceğimiz bilgiyi hayatta nasıl kullanabilir, nerelerde kullanacak, bunlar üzerinde durup hem öğreteceğimiz bilginin de bu şekilde değerini arttırabiliriz. Çok teşekkür ediyorum.
Ayşegül Hocama bu doyurucu cevaplarından ötürü çok teşekkür ediyorum. Yeni bir soru ve cevap videosunda yeniden buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.